Sevgili dostlarım, benim yaramazım bugün benim canımı çok yaktı. Şu kedimi göster içeride. Sürekli içeride. Örtüye çıkınca tabii sinirleniyorum biraz. Değil mi? Bak şimdi içeri giremiyorsun. Kaldın orada. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Biz yine bir pazartesi haftaya başladık. Allah'ıma şükürler olsun. Sağlıklı bir şekilde gider inşallah. Bu haftada güzel bir şekilde Allah'ın izniyle gider diye düşünüyorum. İnşallah. Yalnız sel uyarısını bekle. Allah korusun diyorum. Saat 11'de ne olur onu düşünüyorum. Çok uyarı yapmışlardı. Aşırı oldu ama köylerde olabilir diye düşünüyorum. Hani yine bizim buralar merkez olunca çok da fazla o sel uyarısını bazen göze almıyoruz ama köyde genelde köy kesimlerinde oluyor. Sahil kesiminde çok fazla olmayabiliyor. Bizde böyle durumlar. Sizde nasıl durumlar? İyisiniz inşallah. Allah'ım uzun ömürler ve sağlık versin. Öncelik sağlık versin hepinize. İyi ki varsınız her zaman dediğim gibi. Ben yine işime devam edeyim. Tekrardan videoma devam edeceğim Allah izin verirse. Elimi yıkamıştım. Onları sereceğim. Birine serdim de dün bakın ne yapmış kediye, bak kediye. Serdiğim, düzelttiğim örtümü gelmiş. Bir güzel halletmiş, öyle gitmiş. Bazen çok seviyorum ama çok inat çok bu kedim de. Dediği dedik yoldan geçiyor illaki. Masa örtümü falan hep yıkamıştım. Bunları serdim. Şimdi de yerlerine bunları yerleştireyim hemen. Koştura koştura kızım bırakacağız. Geç kaldık. Bugün hatta yürümek zorunda kaldık. Çünkü kapısına kadar götüren dolmuşu kaçırmışız. Kuzucağızımı hemen hazırladım. Kapıda müşterim vardı. İster istemez geç kaldık. Bakalım. Bizi aradılar hemen <laughs> nerede kaldınız diye. Allah razı olsun. Evet. Geldik sayılır. Hemen merak etmişler. Sağ olsunlar. Gelmiyor Elif diye. Kuzucuğumu yetiştirdim neyse. Şimdi hemen gideriz. Cicilerini de giydi. Annesinin aldıklarını koşa koşa gidiyoruz. Ay yalnız buranın havasına her zaman hayranım. Şu yeşilliklerine. Doğayı hiç bozmadılar burada. Gerçekten bozmadıkları için çok güzel.
Benim pandam daha güzel.
Evet. Anahtarlık almış. Pandam daha güzel diyor.
Ben bir kere ücretsiz almıştım. Nasıl almıştım söyleyeyim mi? Demiştim okul için bunu alacağım demiştim. Tamam demişti. Para vermene gerek yok demişti.
Ama öyle olur mu hiç?
Hayır ben işte çünkü okul için anahtarlık.
<laughs> Rica etmiş. Evet. Geldik. Ay bugün de koşturma.
Ama bir baktım almışlar.
Yoruldum.
Ben de bunu alayım dedim.
İyi yapmışsın kızım. Yine kızı almaya ben gelmek zorunda kaldım. Saat 1'de oysa ki onlar okuluna bırakıyordu kızı Gazipaşa'ya. Tabii karar vermişler. Öğretmene baskı. Öğretmen zaten şey yapmak istemiyor yani. Herkes göndermezse de sorun yok çocuğunu. Benim için zor oluyor. Millet kendi kendine karar veriyor bu arada. Çocukları göndermeyelim. Zaten ders yok. Ders yok da yani bir de çalışan anneleri düşünelim. O çocuklar evde ne yapacak? Ben şimdi iki kere buraya gelmek zorunda kaldım. Şimdi en azından dedim bari ayakkabısını alayım. Bir ayakkabı ayağına ihtiyacımız var. Bari dedim onu alayım. Ben servis parası ödeyeceğim bedavadan. Çünkü çocuk zaten gidemiyor. Okula şey yapmıyorlar. Arkadaşlar diyorum ya karar veriyorlar. Gerek yok hani göndermeyelim. Siz göndermeyin de kimileri tabii tepkisini koymuş. Okul açık olduğu sürece göndereceğim diye. Haklı da yani çünkü zaten çocuklar tatile girecek yani. En azından birkaç günde olsa yine gelsinler. Bizler de biraz rahat edelim. Ne bileyim. Mecbur iş yerini bir daha bıraktım. Koştura koştura okula geldim. Çocuğu almaya. Oysa ki yani bunlar hep külfetli dolmuşla gidip geliyorsun. Boşuna diyorum ya servise para vereceksin. Tabii konuşanların kendi bulguru kuru. Kendileri getiriyorlar zaten çocuklarının altında arabası var. Getiriyor ama diğer anne ne yapsın? Anne babalar ne yapsın? Yani. Ay yoruldum gerçekten inanın ki bugün nedense insanlar böyle tek tek gelmedi üstüme. Tek tek değil yani. Hep beraber sanki bir sorun halindeler. Ne yapalım? Hayat, ayakta durmaya çalışıyorsun. Her şeyle savaşmaya çalışıyorsun. Her kafadan bir ses çıkınca tabii çocuğuma üzüle üzüle bir gidiyorum. Bu çocuğu eve götürsem ne olacak? Telefon alacak eline. Saatlerince onunla oturacak. Ne yapabilir? Gezdirecek bir kimsesi yok. Annesi çalışıyor yani. Teyzesi de anneannesini beklemek zorunda. Kapının önünde oynasa da sıkılıyor belli bir saatten sonra. Ay, Yoruldum. Zaten haftaya her gün getirip götürmek zorundayım. Arabayı nerede bulacağım hemen? Buraya servis de gelmez okul yokken. Hem akşam almak zorundayım, sabah getirmek zorundayım. Çocuğum için ne yapabilirim ki? Allah hepimize yardımcısı olsun.
Mail, boşluk diğer kişinin maili, diğer kişinin maili yaptığında toplu gönderiyor onu diyor.
Allah razı olsun. Elif'imin öğretmeni Zuhal Akademi'den bizi aldı.
Anne arkada birisi var. Onu da çekiyor.
Bırakayım ben sizi araçla dedi.
Farkında mısın?
Kızıma en azından buraya Fulya'ya kadar geldik şeye değiştirmeye ama terlik ayakkabı baktım sandalet ama bulamadım güzel. Bir de Elsi'ye uğrayacağız şimdi kuzucuğumla beraber.
Anne sırtımı Elim ağrıyor.
Eli ağrımış. Çantamı tuttuydu kuzucuk. <laughs> Eli ağrımış. Şimdi gidelim oradan bakacağız sandalet.
Anne.
Ayağındaki çok çabuk eskidi.
Herkese
Sürekli tabii bir ayakkabı giyerse öyle oldu. Kızım bak orada araba var. Araba çıkabilir. Elimi tut bir tanem.
Ha?
Elimi tut bir tane. Böyle geze geze bir mağaza daha gezelim bari.
Anne nerede bizi bırakmıştı?
Ne yok?
Nerede bırakmıştı öğretmenim?
İleride.
Hani?
Buraya Ersi'yle bakalım. Arabaya binip gideceğiz zaten. Kuzum. Çantan ağır kolumda. Keşke çantanı getirmeseydik ama
Haydi alırsın.
araçla gelince de ister istemez çantayı almak zorunda kaldım elime. Ay, eve uğramadık ya. Kızım bekler misin aşkım? Biz böyle anne kız geziyoruz artık.
Nereden
Evet geldik. LC Waikiki'ye geldik. Şöyle. Biz asansörle çıkalım bebeğim gel. Elif Su. Yavrum gel asansörle çıkalım.
Hayır. Hayır.
Gel bebeğim yürüyemem ben. Ayağım, elimde çanta var.
Yürü.
Senin çantaların var aşkım.
Ben tutarım anne.
Burası erkek reyonu. Hayır hayır. Gel tatlım. Bak burası çok güzel. Bu asansör senin bildiğin asansörden değil. Görebiliyorsun yavrum bak etrafını. Göre göre çıkacaksın. Çocuk reyonuna çıkalım. Evet her yere izleye izleye çıkabiliriz. Elif'im. Hadi bakalım inşallah burada buluruz. Buraya çok ayakkabı getiriyorlar. Hay olmadı. Dışarıda başka yerlere bakacağız. Bugün tabii hepsini gezemem de. Yoruldum çünkü. Çanta diyorum ya çok ağırlaştı kolumda. Bu çocuğa, bu da çocuğu bu kadar kitapları taşıyor. Gel aşkım çıkalım biz. Gel canım. Şimdi açılacak ve biz çıkacağız. Gel tatlım.
Nereye geldik? Ha, şu taraftan gel, ters yerden. Bakın. Çok güzel şeyler var. Çantalar. Aa, bak sandaletlerden de var. Bak aşkım, iyi ki de gelmişiz. Sandalet istediğine bakabiliriz. Bak şunlar çok güzelmiş. Tam istediğin gibi senin.
Bir şey bakayım.
Hadi bakalım.
Numarasına.
Numarasına bakacağız yavrum.
Ama numarası ne?
Küçük numaralar mı hep? 32'yi bulan bakarız. Yavrum bazen de kalıp büyük olabiliyor. Bak şuraya da bakalım. Burada neler var? Ha, burada ayakkabı tarzı var. Terlikler, ayakkabılar. Ha, bak şurada da var. Elif Su. Burada da var ama numara kaça kadar? Hepsini öğreneceğiz yavrum. Sen bekle. Bekle bakayım ben. Bulduk. Bakalım. Önce şunu dene bir tanem istersen.
Aa, şurada numarası gözüküyor, gördüm.
Evet 31 bebeğim, 31. Hadi bakalım önce onu dene.
Bir.
Ayakkabı içinden kıza bir şey bulamadım ben. Ayağına olmuyor yazık. Kızım bak şuradan çorap da, yarım çorap da bakabiliriz aslında. Varsa tabii beyazlarından.
Ama
Yok.
şu çorabı senin olur mu?
Neyine?
Anne buldum bir tane kilotlu çorabı.
Bebeğim daha kilotlu olmaz. Hava sıcak oldu.
Olsun.
Sana artık farklı lazım.
Ne güzel.
Ha, bu nasılmış? Az bir bakayım.
Yok.
Ne kadarmış? 7-8 yaşına göre. 49 mu? Ay 50 liraya.
Anne.
Bakarız yavrum. Biz sana bakarız.
Yine bak şuna bir.
Çok pahalı. 50 liraymış. Bebeğim. Gel bir tane bluz bulabilirsek bakalım. Ay ya bu kadar ayakkabı işten bulamadım ya. Şunlardan alsam mı dedim ama bu da şimdi günlük şey gibi. Çocuğa bir de numaraları çok küçük. Artık ne yapalım? Elsu. Hadi bebeğim. Şuradan bakalım. Elbise var ama kızımın yaşına göre.
Anne ben bir tane buldum. Bakın arkadaşlar gelin.
Ne buldun? Onlar mayo yavrum. Senin yaşına göre de değil o.
Maya değil. Kim?
Tabii ki mayo bak. Mayo. Sen kendine göre bul.
Ben etek kıyafet sanıyorum.
Sana çok şort aldım. Sana şimdi tişört bakacaksan tişört bakacaksın. Gel buralara gel. Gel.
Anne şunlara bak bir de.
Yok.
Güzelmiş.
Ne yapacaksın onları? Kendi kendine seçmeye başladık artık.
Ya bunu
Hayır hayır hayır, açma açma bebeğim.
açmıyor bak.
Ablalar onları dürmek için uğraşıyor çünkü.
Alır mı? Al, hangisini alacağım? Bunlardan.
Gel. Gel şu tarafa önce bir gezelim. Sen sonra.
Anne hangisini alacağım şu kıyafetlerden birisini sen bunu al.
Bebeğim.
Bunu al.
Ay. Bak sıkıldım aşkım. Gel, ayağına bir ayakkabı bulamadık. Biz kıyafet bakıyoruz. Haydi gel.
Hadi gidelim hadi bakalım.
Gel. Gel bak. Gel bak bakalım elbiselerden. Hoşuna giden var mı? Bak şunlar çok şirin görünüyor.
Anne şunlar güzel gibi.
Ama çok sadeler.
Evet. Güzel. Güzel. Şu. Fark ettin mi? Şöyle renk.
Tight mı yavrum o? Bir bakalım. Az aç bakayım. O şorta da benziyor.
Şöyle.
Şort. Şort dolu evimizde. Haberin var mı bebeğim? Şortun, eteğin hepsi var. Sen şimdi kendine bak. Şuralardan başka türlü şeyler bakabilirsin. Gel bakalım. Bir aç bakayım o şort mu? Bir bakabilir miyiz? Tight'mış mı? Yok yavrum. Bizde ondan çok var. Sana şimdi alsak bir tight almamız gerekir.
Dürsene be.
Hep çünkü şort etek doldu.
Dur.
Daha tamam.
Dur anne dur.
Dur bebeğim. Aferin. Benim kızım durmayı da biliyor. Evde de öyle. Kendi kendine duruyor. Bakıyorum kıyafetlerini şekillendirmiş. Kendi kendine oralara raflara dizmiş. Dolaba dizmiş. Benimkileri almış. Kenara kendininkini koymuş. <laughs> Evet.
Ben ona koyuyorum.
Gel bebeğim gel. Bak şuradan da bakabiliriz. Bunların takımlarına bak.
Bu çok güzel.
Aa, bak şu çok güzelmiş.
Neresi güzel be.
Aa, bir de beğenmiyor. Neresi güzel diyor. Yok yok, bu yakında kendi alır her şeyini. Gördüğüm bu. <laughs>
Anne.
Ama onları tüllü müllü ne yapacağız aşkım ya? Evde var ya bu tüllülerden. Fiyat ne kadarmış bir bakalım.
Bir bak şuna bak. Şunda
119'muş.
olur mu?
Bak bakayım.
İttirelim mi yani?
Bak bakayım hangisini beğeniyorsun.
Bunlardan mı?
Evet. Bakabilirsin. İzin verdim hayatım. O pembeli de güzelmiş. Pembelilere baksana. Bak. Aşkım. Pembeliği çıkar.
Hani şunlar bu daha güzel.
Allah, bir şey de beğenmiyor. Hayır, onlar dümdüz. Şu pembeliği bak arkasındaki. Çıkar o pembeliği.
Bu mu?
Onun arkasında var ya bir tane. O ne öyle grili. Bak.
Hayır bu daha güzel.
Hayır, o çok sade.
Hayır beğendim beğendim.
İstemiyorum.
Baksana şurada kelebekler yok.
Hayır. Hayır dedim aşkım. Kendi kendine karar ver.
Hadi be.
Çok şükür arkadaşlar, bugünü de bitirdim. Eve erken geldim. Allah'ıma şükür olsun, çok yorulmuşum. Bugün gerçekten çok gezdik. Elif'imle beraber ayakkabısını tabii sandalet bulamadım çocuğuma. Bakıyoruz kimi çok büyük, kimi küçük. Çocuğumun ayaklarına göre uygun bir şey bulamadım. Değil mi kuzum?
Ama 31 oluyormuş.
Oluyormuş ama güzel değil. Ben istedim ki rengarenk. Ben dedim çocuğa değişik değişik alacak halim yok. Az dur, beni sallama bebeğim. Ondan sonracıma en azından dedim rengarenk olsun.
Benim uykum geldi.
Bağcıklarında renklilik aradım. Sarı, pembesi işte. Eskiden bulabiliyordum. Tabii küçük çocuklar için rengarenklik var.
Yani çocuklar için dediğim daha yaşları onların bebek yaşında, 2 yaşına, 3 yaşına göre çok güzel bulurlar. İşte 5 yaşına göre rahat bulurlar ama Flu'ya falan gittik, boşuna gitmişiz. Gezdik geldik. Fiyatları zaten neyse dedim. 100'den aşağı hiçbir şey yok. Bizim makine coştu geliyor anne. Çamaşır makinamız yürüyor galiba <laughs> şu anda holde. Ses çıkardı.
Gitme yanına.
Bayağı bir ses çıkardı. Annem korktu. <laughs> Nasıl hopladığı belli değil. Makine gerçekten ayaklandı.
Çamaşır makinesi sallanıyor.
<laughs> Ayaklandı. Sallansın çocuğum.
Ben ayağımı
Kuzucuğumla gezdik. Çok gezmeyi sevmedi tabii. İstemedi hatta. Anne diyor mümkünse eve gidelim. Ama dedim çocuğum senin için geziyorum ben. Sevinmiyor musun? Yok ben yoruldum, ben eve gidelim diyor. Neyse ki öğretmenimiz bundan sonra 4'e kadar dedi gelsin bizde okulda kalsın dedi.
Ben şu kadarcık gözüküyor kamerada, baksana. Ayağımı şöyle koyunca öyle bir kamera gözükmüyor.
Tamam aşkım. 4'e kadar bizde kalsın dedi. İşte özel okula da gidiyor ya. Ondan sonra da alır annesi alırsınız dedi. İyi dedim. Çok iyi anlaşmışlar. Haftaya dedi net olarak Allah'ın izniyle dedi çözeriz okumayı da. Hay kızım bak kamerayı oynattırıyorsun bana. Yaramazlık o biçim. Elin çok yanıyor, elin çok yanıyor, sarılma. Çok ateşli. Elleri, ayakları ateş gibi yanıyor. Ben diyor yanıyorum diyor. Bazen bakıyorum ayakları duvarda. Ha, yatacakmış hanımefendi. Evet yatsın. Yat.
Didi diyor ben.
Dizlerimde uyumak istermiş.
Ben de didi diyor. Ben de didi.
<laughs> Çok tatlı. Biraz da kapıda oynadı. Azıcık okulda oynadık. Tabii ki zamanı geçirdi benim kuzum.
Gel önüme ya.
İyi geldi. Annem de makineye sayıyor bak içeride de.
Elif Su yapma yavrum, yapma öyle.
Ama ben bacağımı
<laughs> Ay çok alem ya.
Yapma, vurma.
koyamıyorum.
Elif Su teyzene lütfen.
Ben bacağımı koyamıyorum orada.
Ama bak şimdi bak çok nazlandık şu anda. Naza geçtik fazlasıyla. Yapma ama teyzeye vurulmaz.
Hadi.
Daha dikkatli ol lütfen.
Sen
Anneciğimin bu arada maydanozları daha da büyümüş. Çok hoşuma gitti ama benim gülüm o kadar güzel açmış ki şimdi onu da göstereceğim size. İki renk aşılamışlar bence o gülü. Ben onu kırmızı diye biliyordum. İçinden sarı da çıktı. Renkli olmuş yani. Çok da güzel, hoşuma gitti. Şimdi onu da göstereceğim size.
Ha? Hani? Nerede anne?
Balkonda yavrum. Şimdi göstereceğim.
Balkonda mı?
Balkonda bak gülden haberi yokmuş benim kuzumun.
yanına hiç varma ha.
Solmaz dediğim soldu.
Ulan hop yok diye geliyor değil mi ne?
O anneler gününde gelen gülüm çok iyi bak ona baktık hem de o kadar baktık o soldu. Ama olmaz dediğim oldu. <laughs> Çok güzel işte bak <laughs> Allah'ın işine karışılır mı? Kesinlikle benim gülüm solacak gibiydi. Gelen gül soldu. Çok da üzüldüm ama yine onu kurtarmaya çalışacağım biraz onun için.
Anne ben de baktım sana gerçekten de açmış.
Ne yapılabilir? Bu solan çiçeklere bilgisi olan varsa bana yardımcı olursa sevinirim yani. Az dur bebeğim, çok sallıyorsun kamerayı bak çok sallıyorsun.
Kızım gülün yanına gitme.
Yatmaya çalışıyorum.
Evet yat.
Çok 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 nazlısın, çok nazlısın sen, çok.
Ne oluyor lan?
Bakalım biz gidelim de gel çiçeğime bakacağım ben. Kamerayla göstereyim. O kadar güzel ki dışarıdan görünüşü, bayıldım. Az bakın ne güzel açmış, ne güzel açmış.
Ben de bakabilir miyim ben de?
Çiçek çok da kokmuyor gülüm ama bakın iki renk.
Anne ben de.
Hafif sarılı, kırmızılı.
Bak.
Evet aşkım, sen de bakabilirsin. Tabii ki.
Aa, sarı. Bakın.
Tamam oynama, bak ne güzel açmış. Daha var mı acaba tomurcuğu içinde? Tomur ama bakın canlanmış benim, nazar değmesin diyorum ya.
Bakayım. Bakayım anne.
Ölür diye düşündüğüm canlanmış. Ama buna gerçekten bayıldım ben.
Pi vardı.
Tomurcuk daha verse iyiydi. Harika. Dur. Dur aşkım. Ay maydanozlarına bakın annemin. Tabii şu an çok net görünmüyor. Bunu size gündüz göstermem lazım. Bayağı bir güzel olmuş.
Ben ışığı açayım bekle buranın.
Hayır hayır, buranın işi yok ki bebeğim.
Anne bu patlamış.
Ama şu çok kötü oldu. Şuna çok üzülüyorum. İnşallah belki kurtarırım diyorum ama ne yapabiliriz? Bana yine böyle fikri olan söylesin ki belki kurtarırım yine bunu. Bu çok fazlaydı.
Teyzemin Enes taralı.
Bunda o kadar gül vardı ki bunda çok aşırıydı.
Bakın. Bakın.
Ondan sonracığım o kadar gül, o kadardı ki göstermiştim hatta, soldurma demişti kimi bana. Ama soldu, gerçekten soldu yani. Ona iyi baktı hatta. Annem bunu gözü gibi baktı bunlara. Çiçekleri çok sever. Ama olan oldu.
Ben kedileri, köpekleri seviyorum.
Evet. Akşam havası bizim buralarda.
Hatta köpek
Bugün erken çıktım tabii ki eve. 7.30 muydu? 8'e geliyordu. Eve erken çıktım. Sakinlik oluştu. Esnaflar, bir esnafım açık şu anda. Hepsi kapattı gitti. Böyle ışıklı. Evet. Evet arkadaşlar, gösterdim. Gündüz de çekerim. Ama o solana gerçekten üzüldüm. Ona diyorum ya, fikri olan nasıl bunu canlandırabilirim? Bana fikir verirse sevinirim gerçekten. Böyle bir çiçeğini canlandıran varsa açmasını isterim. Çok da güzeldi çünkü o geldiğinde biliyorsunuz dalları hep gül doluydu. Küçük küçük güller doluydu. Ama birden soldu. Nazara mı geldi diyorum. Allah'ım göze mi geldi? Öbürü diyorum tam kuruyordu, öbürünü kurtardım. Bu kaldı. Öyle işte arkadaşlar. Yarın tekrar bakacağım. Tekrar kızıma sandalet arayacağım. Birkaç mağaza daha kaldı. Gezeceğim. Bir de oralara bakacağım. Renkli olsun bari. Diyorum ya, ben ona sürekli bir şey alacak halim yok. Aldığım en azından renkli giysin ki bütün her şeyin altına oluversin. Zaten cicili bicili kıyafetleriyle beraber gitti, kendine resim çekti geldi. Ne yaptın yavrum sen balkonlarda? O da çekecekmiş, video atacakmış. Bundan sonra öyleymiş.
böyle böyle yapmadım ki.
Ne yaptın? Arkadaşlarıyla güzel oynadı. Dayak da yiyormuş arada. Bana da koşup geliyor, beni kurtar diyor. Kızım diyorum, azıcık anlaşın bile beraber.
Anne onlar bana vuruyor.
Evde kendini kurtarıyorsun da dışarıda diyorum hiç kurtaramıyorsun <laughs> kendini. Olsun çocuk işte yani. Bunlar da düşe kalka büyüyecekler. Hepimiz geçtik bu yollardan. Ben de çok öyle çocukluğumda çok fazlasıyla gerçekten dayak yediğimi hatırlıyorum. <laughs> Gerçekten hatırlıyorum. Çünkü çok mazlum kalırdım. Kızlar biraz daha şeydi, kendini kurtarabilen. Sallama bebeğim, bak kamerayı sallıyorsun aşkım. Yaramazlık yapma. Bak yaramazlık yapınca milleti rahatsız ediyorsun. O kamera sallanınca rahat edemiyorlar, izleyemiyorlar. Anladın mı bir tanem?
Ha, özür dilerim.
Çok şımarık hareket. He, tamam, kabul oldu. Özür diledi hepinizden. Böyle işte arkadaşlar. Bugünü de böyle bitirelim. Allah'ın izniyle.
Uykum geldi.
Ne?
Şuraya uyuyayım.
Ne?
Melek, o maydanozumu da çek.
Çektim çektim de gündüz almam lazım anne onu. Onu gündüz almam lazım. Çünkü şey var. Karanlıkta çıkmıyor.
Ha.
Balkona ışık yapılacak. O ışık bu patlamıştı ya.
Ha.
Çekemedim. Işık olmayınca çekemedim.
Mutfağı alsaydın.
Mutfağı almadım da ne bileyim. Gösterdim mi zaten? Nazara da gelmesin çok fazla. Göze gelir. <laughs> Aa bak o gülüm gitti. Yapacak hiçbir şey yok. Kaybettik. Anacığım da ne yapsın? Onu da çekseydin diyor.
Ama çocuğum, sen onu oradan almayacaktın. Orada yaşardıydı. Sen oraya güneşin bağrına attın.
Ama anne diğerine güneşe koyduk, canlandı. Aşağıda kalınca solduğu için ben yukarı kaldırdım ki zaten.
Evet.
Baktım ki soluyor. Yukarı alayım bari dedim. Belki şey olur dedim. Olmadı onu aşağıya götüreceğim.
Anne videoda mısın?
Belki aşağıda azıcık canlanır.
Evet.
Anne videoda mısın?
Ben Ben güne onların
Elini al.
Videoda mısın?
hepsine su koydum.
Çok sıcak. Çok sıcak, ellerini dokunma bebeğim.
Anne videoda mısın?
Çok yanıyorum.
Suluyum ben onları.
Aynen aynen. Annem onlara çok güzel bakıyor. Diyor ki ben nasıl sulayayım acaba? <laughs> Hanım eli bulamadım.
Arkadaşlar videoda mıyız bilmiyorum.
Hanım eli istiyorum aslında. Hanım eli aşağıya diyorum ne güzel yapsaydım.
Anne.
Çardak olsaydı. Tamam
Ama benim
Anne videoda mısın?
bir tane.
kendim diktim.
Evet.
Ama
Kendim diktim mandalinleri görsetseydin.
Çardak olsaydı. Mandalinleri gösterdim. O ne ağacı?
Mandali değil.
Ben onu bilemedim. Ben gösterdim ama ne ağacı olduğunu bilmiyorum.
Şey diyeyim, limon ağacı var iki tane.
Ha limon. Aa onu dedim ben, yedi verenler.
anne.
Annem oraya limon ağaçlarını.
Anne ben uyurken sen beni çeker misin?
Olur. Uyurken de çekecekmişim bak.
Tövbe.
Öyle yani. Çocuğum uyurken de çekilmek istiyor. Ne yapsın?
Buyur.
Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum.
Allah'a emanet olun. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Annem de size aynısını söylüyor. Allah'a emanet olun diye.
Allah'a emanet olun.
Bir saniye annemi çekeyim. Evet, annem de Allah'a emanet olun diyor.
Allah'a emanet olun.
Anne beni çekecek.
Allah sizi korusun. Çoluğunuzu çocuğunuzu.
Namaz kılıyordu da <laughs> namazı bitirdi.
Evet, izi barkınızı hepinizi korusun Cenab-ı Allah. Bol karlar versin.
Amin, amin. Amin.
Bolluklar versin.
Cümlemizi yavrum, cümlemizi inşallah.
Çocuklarından iyilik gör.
İnşallah, inşallah.
Kötülük görme. Allah seni korusun.
İnşallah. Tamam yavrum, çok sağ ol.
Korusun.
Evet, Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.
Anne beni çekecek.
Allah'ım sağlıklı, mutlu, huzurlu ömürler versin.
Amin.
Kimseyi Allah'ım sevdikleriyle sınamasın.
Amin. Amin.
Hepimize bol rızıklar versin.
Cemi cümlemizi de, bizi de, hepimizi,
Önce sağlık, sonra bol rızıklar
Ya beni
hepsine.
versin.
çekecektin, unuttun beni.
Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum.
Anneannemi
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Ama bebeğim az önce beri seni çektim zaten ki. Görüşmek üzere.
Ama beni şimdi yatarken bile çekeceğim.
Hepinizi öpüyorum. Yatarken çekilecekmiş. Azıcık bir de onu çekeyim bari. Hanımefendi böyle çekilecekmiş. İlla ki yatarken görünecekmiş. Tamam, göründün mü? Şimdi bir de veda et bakayım herkese. Tamam hadi baba.